Herkese merhaba, ben Öner Kan. Aracın buji kablolarını ve bujilerini değiştireceğim. Araç Hyundai Accent 1.5 GLS. Hadi başlayalım. Şu şekilde buji kablosunu Seko marka Made in Korea yazıyor. Bu markadan aldım. Bujiler de Denso marka. Denso da kullanabilirsiniz. Bosch olur, NGK olur. Hepsi kaliteli marka. Ben bunu tercih ettim. Üstündeki bujiler de Denso. Şimdi sökmeye başlayalım. Bu Hyundai Accent yumurta kasaların 1.5 veya 1.3 bujilerini sökmek için 16 mm derin lokma gerekiyor. Ben bunu aldım. Kendim bir de lokmaya göre şöyle bir kol yaptım kendimce. İşimi görüyor. Bujileri sökerken kablo sıralamasını karıştırmamak gerekiyor. Onun için tek tek sökeceğiz. Bu bujiyi söktükten sonra bu kabloyu da söküp bujiyi takıp kabloyu takacağız. Tek tek ilerleyeceğiz. Karıştırırsak çalışmaz veya motor dengesi çalışabilir. Sıralaması önemli, ateşleme sıralaması. Şimdi başlayalım. Şimdi sökmeye başlayalım. Birinci bujiden başlıyorum. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Buji değişimi yapacağınız zaman motorun soğuk olması gerekiyor. Motor eğer sıcaksa bunu yapmayın. Çünkü buji yuvalarını yalama yapabilirsiniz. Şöyle lokmayı takıp zaten gevşedi. Bujiler biraz derinde olduğu için derin lokma kullanmak gerekiyor. Dediğim gibi 16 mm lokma bizim bujilere uyuyor. Evet, buji çıktı. Odaklarsa şu halde. LPG'li araçlarda bujilerin 20.000 kilometrede değişmesi gerekiyor. Ben bu şekilde bilgi aldım. Daha sağlıklı olur. 20.000 kilometrede değiştirirsek sağlıklı olacaktır. Şöyle. Yeni buji de bu şekilde. Şu tırnak aralığı, ateşleme tırnak aralığı zaten fabrika çıkışında ayarlı geliyor. Bunu hiçbir şekilde oynamaya gerek yok. İdeal olan tırnak aralığı budur. Takalım.
Bir de bujileri sıkarken çok fazla, çok aşırı bir güç uygulamaya gerek yok. Tam tadında böyle ayarında sıkarsak yeterlidir. Şöyle birinci bujiyi taktım yerine. Yoklamasını yapıyorum. Evet, yeterlidir. Şimdi buji kablosunu değiştireceğiz. Bu en baştaki buji kablosu en uzun olan. En uzun olan. Şu şekilde söktük. Bunlar da zamanla deforme olabiliyor, kaçak oluşturabiliyor. Bu da arabanızda ilk gaza basmada bir tekleme yapabilir. Sarsıntılı çalışabilir veya. Şöyle yeni buji kablosu. Yerine tam oturttuğumuzdan emin olalım. Evet, yerine geçti. Evet, şöyle yerine geçti. Birinci bujiyi değiştirdik. Sırasıyla devam edelim. Şimdi ben şu birinci bujiyle kablosunu değiştirdim. Diğerlerini de aynı şekil. İkinci buji, ikinci kablo, üçüncü buji, üçüncü kablo, dördüncü buji, dördüncü kablo sıralamasıyla takmamız gerekiyor. Diğerlerini de değiştirip işlem bitince tekrar videoyu açayım. Evet, bütün buji ve buji kablolarını değiştirdim. Sıralamasını doğru bir şekilde taktım. Şimdi bir de marş yapalım, aracı çalıştıralım. Şimdi marşımıza bir basalım. Şöyle. Yani böyle ilk gaza basmada hafif bir tekleme vardı. Bunu buji ve buji kablosundan yapabiliyor. Aklınızda olsun. Çünkü 20.000 25.000 kilometre sonra artık kabloların ve bujinin ömrü dolmuş oluyor.
Şu an için gayet iyi. Çalışmamız bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler.